Burası yuvadır, dışarıda kalma. Kapıdan içeri girenlerden ol. Yabani zehirli otları yolma. Bağdaki gülleri derenlerden ol. Tavırlar yapmacık, bakışın yalan. İğreti rozetler takışın yalan. Gönlünü aşk ile yakışın yalan. Uyan artık, hakkı görenlerden ol. Sözümüzü dinle, bul bir teselli. Hırsı bırak, olma uzun emelli. Bizim köye yerleş artık temelli. Atını bu yola sürenlerden ol. Ehli sünnet yolu, yolların hası. Azimle gayret et, bozma ihlası. Silmelisin kalpten kir ile pası, hizmette göğsünü gerenlerden ol. Çok zaman geçti davet edeli. Bu nimetin yoktur asla bedeli. Aşkla çalışırken dense de deli, yolumuza gönül verenlerden ol. Bu bir ince davet, herkese açık. Bu yoldan anlamaz aklından kaçık. Nefsini ezerek yükseklere çık. Sonunda zirveye erenlerden ol. Sonunda zirveye erenlerden ol.